Hepinize selam kankalarım. Görmüş olduğunuz gibi çalışırken de video çekebiliyorum. Sizler için güzel bir video hazırlamaya çalışacağım. Tabii ki de videonun sonunda yine yemek olacak. Şimdi tarlaya gidelim ve orada devam edelim. Girişi traktör üstünden yapmak istedim. Seviyorum sizleri. Evet kankalar, tarlaya gelmiş bulunmaktayız şu anda. Mecbur çalışıyorum. Çalıştığım için de çok fazla video çekememeye başlar gibi oldum ama bunu telafi etmek için artık çalışırken de böyle çekeceğim. Çalıştıktan sonra yemek yapacağım falan filan peşmekan. Şimdi de şey yapıyoruz. İşte ufak tefek tarlada son kalan patateslerdi. İşte biberler, domatesler, bunları topluyoruz. Bakalım. Bakalım. Yavaş yavaş böyle göstereceğim zaten. Şimdi kendimi kapatıp arka kamerayı açıp devam edeceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşte bunlar da patatesler çok iyi olmadı bu sene. Şöyle. Zaten domuzlar burada hiç bir şey bırakmıyorlar. Patatesiydi falan filan her şeyi söküyorlar. Ama yine bunlar iyidir en doğalından olduğu için. Tabii ki de en iyisi yine bunlar. Çok büyük değiller. Şöyle küçükler. Şöyle ufak da olsa alacağız. Bunlardan güzel de bir yemek yapılır da dur bakalım. Bak bunlar fena değilmiş, orta boylar işte. İşte küçükten hallice. Arada büyükler de çıkıyor. Şöyle şöyle. Bak zillenmeye başlamışlar. Fazla kaldılar. Normalde çoktan sökülmeleri lazımdı bunların. İşte günümüz böyle çalışarak geçiyor. Evde oturamıyoruz ki. Evde oturduğumuzda videoları çekiyorum zaten. Sıkıntı yok kankalar. Şimdi bak şunlar güzelmiş işte. Bak bu patatesler nedense büyük olmuş şöyle. Güzel. Oo, iyi patatesler çıkmaya başladı bak.
Güzel.
Hayret. Güzel patatesler çıkıyor ya baba. Şunları da alalım ki buradan. İşte çalışırken video çekeceğiz. Başka vaktim yok. Şu kışa hazırlık dönemi daha da bir sıkıntılı oluyor. Kışa hazırlıyoruz böyle işte patatesiydi, işte biberleri, turşusu, murşusu. Günün sonunda yine yemeğimiz var. Tahmin edin ne var? Yine tavuk var. Göreceksiniz hepsini. Göstereceğim. Bak işte bu güzelmiş. Bunun yemeğini de yaparız. Bak bir tane daha çıktı. Bu da güzel. Güzel güzel, beğendim. Şimdi buradan da güzel çıkacak bu galiba, tam üstüne bir kürekle vurdun ama olsun. Oo, bu iyi çıktı. Fena değil. Bak fazladan kalınca böyle zilleniyor. Yani tekrardan damar atıp üretmeye başlıyor. Hemen şunları da toplayalım. Ben video çekmeye devam edeceğim. Diğer tarlada da kabak toplarken çekeceğim. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet kankalarım. Biri bitti şeyin. Tarlanın birinde o patates falan topladık. Şimdi sıra kabaklarda. Çekirdek kabaklar bunlar. Şöyle gösteriyorum. Şimdi bunlar toplanacak.
Evet. Şöyle sol elle de çalışılmıyor ki. Şimdi bunlar toplanacak böyle. Bu sıra böyle aşağı kadar komple kabak. Traktör şurada, oraya gideceğim şimdi. Böyle bunları da toplayacağız, sonra eve geçeceğiz. Yani fazla çekemiyorum çünkü şey yok. Nasıl desem. GoPro nereden çıktı, aksiyon kamerası? Aksiyon kameram var ama ve lakin kötü. Gerçekten kötü. Onun için şöyle elimle çekmeye çalışıyorum. Orada bir ses aldım. Yılan olabilir. Hadi bakalım. Şşt. Yokmuş. Yanlış alarm. Şöyle aşağı doğru gidelim. Fazla iyi çekim açısı alamıyorum. Evet, çıtırtılar pıtırtılar burada her yerden geliyor. İşte bu tarla tütündü böyle. Tarlanın biri buydu. Komple baştan sona burayı yaptık. 3 tarla var böyle. Hepsi bitti şükür, bitti şükür. Bayağı zorlandık ama bitti. Böyle kabaklar burada, çekirdek kabağı bunlar. Tarlanın yanına kışın çekirdeğimizi yemek için dikiyoruz. Bakın şöyle çok güzel. Bunlar çekirdek kabağı, bal kabağı değil yalnız. Evde de tavuk yapacağım yine mangalda, hadi bakayım. Ve bugün bir de yeni içeriğimiz yorumlarla ilgili, onu yapacağız. Ben traktörün yanına gideyim, bunları yükleyeyim, ondan sonra evde görüşürüz kankalarım. Hadi bay bay. Evet kankalar, sırada mangal vakti. Mangalda pişirirken çekeceğim. Ondan sonra ne yapacağız? Yeme faslı. Odamıza geçeceğiz. Kafa rahat olacak. Sıkıntı yok. Hepinize tekrardan selamlar kankalarım. Görmüş olduğunuz gibi tarlada ufak tefek işleri size ufak tefek göstermeye çalıştım. Çünkü aksiyon kameramda bir sıkıntı oldu. Bir şeyler yapamadım. Ve döndüm mangal yaptım ama mangaldan görüntüler çekemedim. Çünkü birazcık kalabalıktı. O şeye maruz kalmanızı istemedim. Şimdi birazcık yiyelim çünkü çok açım. Bugün yorum okumayacağım çünkü bugün iki video yüklemeye çalışacağım. Aynı günde iki video değil. Bugün bir tane, farklı gün bir tane. Onun için şöyle hemen başlayayım. Ekmek yemeyeceğim. Şu şekilde görüyorsunuz. Ama önce furkomuzu dolduralım. Severim furkoyu. Yakında bu şekerli içeceklere de bir son vereceğim. Patladı. Sizler nasılsınız kankalarım? İnşallah iyisinizdir. Ben çalışıyorum görmüş olduğunuz gibi, yani kışa hazırlık şu anda. Tütün işleri bitti diyemem tamamen. Tarlada bitti. Şu anda evde hala devam etmekte. Kuru tütünler falan var. Onlarla uğraşıyorum. Şöyle bir içelim. Mangalın başında çok terledim ya. Fena şu anda. Her yerim ter. Ama güzel gözüküyor bence. Nasıl? Şöyle göstereyim. Nasıl sizce? İnşallah gözüküyordur. Şöyle. Şimdi bundan bir ısırık alayım bakayım tadı nasıl olmuş.
Baya güzel lan. Kankalarım, şu anda ne konuşacağım onu da bilmiyorum. Hazırlık yapmadım. Yani sizleri bu mangaldan maruz bırakmak istemedim. Maruz muydu ya? Lan kelimeyi unuttum. Vallahi kelimeyi unuttum. Siz bu mangaldan lan Türkçe bilgim bitti arkadaşlar, özür diliyorum. Şöyle şunu da temizleyelim. Kırmızı biber etten daha çok severim. Bunu aceleyle pişirdim biraz. Yani direkt şuradan suyu. Şöyle. Harika. Geçen de paylaştım, artık kahve içtiğinde yorum okuma yapacağız. Onun da konseptin adını da yorum neydi lan? Ha, yorum bülteni. Yorum bülteni olarak karar verdim. Yorum bülteni yapacağız. Bence güzel olur. Sadece kahve olmayacak. Ara sıra şey de yaparız. Tavuk döner falan. Biliyorum kankalarım seviyor tavuk döneri ya. Çünkü ben de çok seviyorum. Gündüz çekim yapıyorum şu anda. Onun için görüntü diğer videolardaki gibi güzel olmayabilir. Bence değildir. Çünkü ortamın ışığını ayarlayamıyorum gündüzleri arkadaşlar. Yanmışım ya resmen. Yeni kendime geliyorum. Genelde yorumlarda, bu yorum okumamda yorumunu okumadığım için üzülen kardeşlerim var, kankalarım var. Bugün o yorumların hepsini okuyacağım. Söz. Bence çok güzel olacak. Elim titriyor lan. Yaklaşık 5 ton traktöre kabak yükledik. Yani 5 tonuna yakın vardır. Sonra vay efendim Faruk abi yiyorsun yiyorsun, niye kilo almıyorsun? Çalışıyorum kankam. Şunu unutmayın. Kilolu insanların çoğu hareket etmediği için kiloludur. Bak birçoğu böyle. Böyle işlerle uğraşanlara bakın, zaten ne kadar yeseler de belli bir formunu korur. Fazla almazlar. Dışarı çıkın, gezin, dolaşın, sürekli telefona sakın takılmayın. Aralarda kitap okuyun, kendinizi geliştirin. Ben böyle yapmaya çalışıyorum ama bakalım. Daha da iyisini yapmam lazım. <clears throat> Çok eksiğim ben. Harbi elim titriyor ya şu an. Kaç ton yükledik. <laughs> Cidden videosuz bırakmak istemiyorum ya sizi. Siz izleyip yorum yapınca ben aşırı mutlu oluyorum valla. Kötü yorum bile ya. Psikopatım ben nedense böyle. <laughs> Salata da güzel. Mangalı güzel yaparım. Üstüme yoktur. Çok güzel. Tamamdır. Bitti. Fazla zorlamayalım. Şunu da yiyeyim. Sıra bunda. Deri kızarmadı mı sevmiyorum. Fırında falan böyle kızarıyor ya. O zaman seviyorum deri işte. Ve kızarmış olmadı mı sevmiyorum ama yalan yok yani. Neden yalan söyleyeyim ki size kankalarım? Ha şöyle şunu da alalım. Gerçekten konu belirlemem lazım böyle ama işte işten güçten görüyorsunuz fırsat bulamıyorum gerçekten. Bir işleri halletseydim. İnternetim de sıkıntılı. Gündüz vakitlerinde video yükleyemiyorum onun için. Bugün deneyeceğim ama. Bugün 2-3 saat sürüyor. En azı da yarım saatte. Ye Faruk ye. <laughs> Şu kış gelseydi. Çok güzel video planlarım var. Şimdiden yapıyorum. Siz de hayatınıza dair böyle planları yapın. Yani <clears throat> olsun olmasın bir planınız olsun hiç yoktan. Hani planınızın gerçekleşmesine illa gerek yok ki. Siz kendi tedbirinizi alın. Olursa sevinirsiniz. Olmazsa da umursamayın. Yeni planlar yapın. Ya tutarsa. İnşallah bu kez kaydı alıyordur. Bazen yapıyorum, seste problem olunca kaydı almıyor. Kamera alacaktım. <clears throat> Yani paramı biriktirip. Ama şimdi baktım ki kurlar yüksek. Ne alayım? Kamerayla telefonu aynı anda nasıl çıkartabilirim? Kamerası güzel bir telefon alacağım. Yani cepten bir 5500 falan böyle çıkması lazım. Güzel bir kamerası olan telefon için. Hem telefonum çok kötü hem kameram yok. İkisini bir aradan çıkarmış olacağız. Daha mantıklı geldi bana.
Izgara tavuk sen nesin ya? <laughs> Çalıştıktan sonra yemek var ya. Vallahi bir başka. Gidin bir yerlerde çalışın. Çalışmaya kendinize bir böyle kural edinin. Boş duran insan psikolojisi de bozulur ya. Konuşamıyorum artık. <laughs> Gerçi doydum ya. Işıkları da açamadım. Gündüz ışığını kullanmaya çalışıyorum ama hava da karardı nedense. Ah. İçerisi adam kaynıyor. <clears throat> Sesleri geliyor mu bilmiyorum ama bayağı da kişi var. Ya bu salata bunun yanına çok yakışıyor be. Yine sildik süpürdük. Belki Bismillah demeyi bile unutmuşumdur ha. Manyak gibi. <laughs> Bitti. Ya içelim şundan. Ah. Kankalarım yedik içtik doyduk. Şükürler olsun. <clears throat> Bulabildik de yedik. Bundan sonra güzel videolar gelmesini istiyorum. İstemiyor değilim. Ama işlerimi biraz tıkırına koymam lazım. Toparlamam lazım. Belki bu işleri yaparken de çekerim. Güzel videolarla baş başa olacağız. Yeni konseptler arıyorum. İçinde yemek olan veya sohbet olan. Çünkü biz sohbet etmeyi seviyoruz biliyorsunuz. Hem yemek yemeyi hem sohbet etmeyi. Güzel fikirlerim var. Video kulübesi yapmayı planlıyorum. İnşallah yaparım. Kendinize dikkat edin. Seviyorum sizleri. Bu videodan sonra büyük ihtimalle yorum videosu gelecek. Bence çok güzel olacak. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin kankalar. Bay bay.